Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün patlıcanın en lezzetli tariflerinden biri olan patlıcan kebabı hazırlayacağım. Restoranlarda tadına doyamadığımız mangal üzerinde pişen patlıcan kebabını evde fırında da çok kolaylıkla ve çok lezzetli bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hem de böyle misafir sofraları için de çok güzel bir seçenek. Patlıcan kebabını yapmak için uygun bir kabın içerisine önce kıymayı aldım. Üzerine biraz karabiber, biraz kimyon ve tuz ekledikten sonra iyice yoğurdum. Ve kıymayı kenara aldım. Patlıcanları hazırlamaya başlıyorum. Önce sap kısımlarını kestim. Daha sonra üçer parmak genişliğinde doğradım. Hazırlamış olduğum kıymadan mandalinadan biraz daha küçük parçalar alarak avucumun içerisine şekil verdim. Tepsiye bir patlıcan bir köfte olacak şekilde diziyorum. Bu arada tarifime denk gelip videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Her türlü desteğiniz benim için çok önemli. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Patlıcan kebabı hazır. Güzelce dizdim ve tepsinin kenarında hafif bir boşluk kaldı. Bu boşluğa soğan ekleyeceğim. Normalde patlıcan kebabının yanında aslında çiğ soğan servis edilir ve çiğ soğanla tüketilir. Ama ben pişmiş soğanı da çok yakıştırıyorum. Gerçekten böyle lavaşın arasına kattığınızda çok güzel bir lezzet veriyor. Eğer seviyorsanız siz de mutlaka ekleyin. Dörde bölmüş olduğum soğanları ekledim. Üzerine tuz ve zeytinyağı gezdirdikten sonra bolca sarımsak da ekledim. Şimdi fırına vereceğim. 200 derece önceden ısıtılmış fansız ayar fırında 30 dakika kadar bir ön pişirme yaptım. Fırından aldım. Üzerine domates ve biber dilimleri yerleştirdim. Çünkü domates ve biberler çok çabuk yandığı için ilk etapta bunları eklemedim. Acı çok yakıştığı için 3 tane de acı şili biberi ekledim. Tekrar fırına aldım. Bu sefer fanlı ayarda pişirmeye devam ediyorum. Üzeri kızarana kadar fanlı ayarda pişirdim ve patlıcan kebabı artık servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü de gerçekten çok iştah açıcı. Patlıcan kebabı kesinlikle lavaşla yenilir. Eğer açabiliyorsanız evde kendiniz de açabilirsiniz veyahut da bulabildiğiniz bir yerden alabilirsiniz ama mutlaka lavaş olsun. Patlıcan kebabı artık servise hazır. Şimdi tabağın içerisine lavaşı yerleştirdim. Üzerine patlıcan, köfte ve sebzelerden ekledikten sonra dürüm şeklinde sarıp afiyetle tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün sebzeler lokum kıvamında o kadar güzel pişti ki bu yemeğin kötü olma ihtimali sıfır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben böyle tek başına bir öğün gibi olan yemekleri çok seviyorum. Yanına bir ayran yeterli. O kadar lezzetli ki yanına hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Son hali de bu şekilde. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.